Toplu sonuçlar ve sonunda yer söyle hocam.
Hocam bir dakika. Bir sezon geçti. Sen bu sezonda teşvik primi yok diyebiliyor musun?
Hocam şu var, bana göre geçmiş yıllara oranla yani çok daha temiz bir lig geçtiğini ha, olmadım. Adaletsizlikler bana göre var. Yani haksız kazançlar var. Yani şu tehlike bölgesinde son bir iki haftada bana göre, yani çok net konuşmak istemiyorum ama bazı şeyler var. Ama geçmiş yıla baktığımda kötünün iyisi olarak kabul ediyorum.
Mesela acaba diyorum hani olur mu? Yani acaba diyorum olur mu? Mesela ya kardeşim ya oynama, atıl, kırmızı kart gör veya kırmızı kart al filan oldu mu acaba?
Ya da almazsan
Almazsan yakarım filan oldu mu acaba? Mesela yani veya sana işte şu bu filan oldu mu acaba? Ha? Acaba?
bana göre çok seyrek de olsa oldu hocam.
Oldu.
Gün gelir onlar da açıklanır hocam. Tarihte hiçbir şey saklı kalmaz. Gerçek bir gün ortaya çıkar hocam.
Peki insanlar hayatları boyunca her şeyi dimdik gidebilirler mi? Arada eğilirler mi?
Biz dimdik gitmeye çalışıyoruz hocam.
Arada eğilirler mi? Baskı yiyip.
Hocam biz dimdik gitmeye çalışıyoruz.
Peki hocam. Benim söylediğim bunlardı. Fazla bir şey söylemeyeceğim.
Peki, istersen bir puan cetveli toplu sonuçlar getirelim.
Bakalım hocam.
Sonra söyleyeceğimiz şeyler var.
Ben huni yaptım, huni yaptım.
Bir, bir, bir,
Bazen böyle bakıyorum bir şey göremiyorum. Bazen böyle bakıyorum çok şey görüyorum. Anam hepsini görüyorum. Huni yapalım hocam.
bir final yapacağız hocam. Yani açıkçası şu, bizim de yutkunduğumuz şeyler var.
Var mı?
Bana göre var. Mesela bugün söyleyip söyleyemediğimiz şeyler var. Ama neyse dedin ya, yukarıdakinin adaleti büyük.
Yukarıda Allah var.
Yukarıda Allah var.
Arada Orhan Gencebay söylüyor ya, doğru.
Evet. Sevgili izleyiciler, maratonu kapatıyoruz. otuz dört hafta sizlerle birlikte olduk. Maratonun tanıtımlarında da, maratonda da söylediğimiz bir şey var. Burada renklerin çıkarı değil, futbolun kuralları konuşulur. Her renge saygılıyız. Her rengi seviyoruz, sayıyoruz. Ama renklerini, çıkarını gözetmiyoruz. Futbolun kurallarını gözetiyoruz. Futbol ne diyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Size hiç yalan söylemedik. Yanlış söylemiş olabiliriz. Yanlışımız olduğunda eksik söylemiş olabiliriz.
Eksik söylemiş olabilir.
Beni lütfen tamamla. Eğer yanlış bir şey yaptıysak da özür dileriz. Ama size karşı hiç kötü niyetli olmadık. Hep hakça bir düzenden yana, hakça bir yarıştan yana olduk. Zaten hakça yarıştan yana olanların da bizden hiç şikayeti olmadı. Susturulmak istendik, durdurulmak istendik. Bu çabalar açıkça devam ediyor.
Ama gücümüz yettiği ölçüde ki o gücü siz değerli izleyicilerimizden alıyoruz. Şunu iddiayla söyleyelim. Kimsenin önünde, hiçbir çıkarın önünde eğilmeyeceğiz, bükülmeyeceğiz. Az mı sataşma oldu? Çoğu programdan her seferinde hemen hemen sataşmalar oldu. Hiçbirine cevap vermedik. Biz kendi bildiğimizi, doğru bildiğimizi futbola hizmete çalıştık. Ve giremediğimiz statlar, çekemediğimiz görüntüler oldu. Yeni sezon içinde Futbol Federasyonu'nu diliyorum ki yayıncıya daha iyi şartlar, daha iyi koşullar sağlaması konusunda üstüne düşeni daha ciddi biçimde yapabilir. Biz istiyoruz ki Türkiye'de hiçbir şey saklı kalmasın. Türkiye'de hiçbir yanlışın, hiçbir kötünün üstü örtülmesin. Güzeli göstermeye devam edelim ama yanlışı teşhir edelim ki doğru yolu bulalım. Avrupa ile tartışabilelim, Avrupa ile mücadele edebilir noktaya gelelim. Hocam eklemek istediğim bir şey var mı? Ben biraz daha devam edeceğim de sözü sana vereyim.
Hocam sen her şeyi söyledin. Ben bir şey söyleyeceğim. Ben hepinizi Allah'a havale ediyorum. Artısıyla eksisiyle hepinizi Allah'a havale ediyorum.
<laughs> Futbol dünyasını mı hocam?
Bütün dünyayı hocam, yalnız futbolu değil. Her şey iç içe hocam, lahana gibi iç içe. Ben her şeyi, her olayı Allah'a havale ediyorum. O çözüyor. Nasıl biliyor musun? Tıkır tıkır ayırıyor. Bir bakıyorum ki adam yok olmuş. Neyse, ben bir şey daha söyleyecektim, onu söylemeyeceğim hocam.
Söyleme peki. Sevgili izleyiciler, huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Bu işin yazı var, kışı var demişler biliyorsunuz. Uzunca bir yaz tatili var. Oraya çıkıyoruz. Futbol tatile giriyor ve diliyoruz, istiyoruz ki sağlığınız, mutluluğunuz, huzurunuz yaz güneşi kadar parlak, cebiniz nisan yağmurları kadar bereketli olsun. Bir hata ettiysek tekrar söylüyorum, affola. Gitmek var, dönmek yok. Yaşam sürprizlerle dolu. Bu bakımdan her zaman söylediğimi söylüyorum. Hakkınızı helal edin. Bunu çok samimi, içten, yürekten söylüyorum ve duygulanıyorum da açıkçası. Gene iddia ediyorum ki kimsenin önünde eğilmedik, bükülmedik, ezilmedik. Ama siz değerli izleyicilerimizden aldığımız güçle sizin önünüzde eğilmeyi, saygıyla eğilmeyi de bir görev biliyoruz. Bize gösterdiğiniz ilgiye, desteğe sonsuz teşekkür ediyoruz ve alkışlarımızla huzurlarınızda saygıyla eğiliyoruz. Hoşça kalın efendim, iyi geceler.